Ne bu halin?
Yüzümü yıkadım da.
E niye giyiniksin?
Sen gelince çıkarız diye düşündüm.
Ama doktor
Doktorla konuştum ben. İstediğin zaman gidebilirsin dedi.
öyle mi dedi?
Ya Levent çok sıkıldım. Ne olur eve gitmek istiyorum artık.
Peki sen iyi misin?
Evet. Ateşim yok.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan.
Hadi.
Çiçekleri de alalım mı?
Hı hı.
Ihlamur içeriz değil mi Levent?
Yok, zahmet etmeyin. Ben artık kalkayım.
Neden?
Geç oldu. Gidip eve ben de dinleneyim biraz.
Tamam, ben seni geçireyim.
Gece bir şey olursa arayın.
Merak etme, ararız.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Levent. Teşekkür ederim.
Neden?
Öyle işte.
Hasret, bir şey mi oldu?
Yok. Benim için o kadar çok şey yapıyorsun ki.
Senin için her şeyi yaparım. Hasret. Hadi üşüteceksin. Geç içeri. Hadi. İyi geceler.
İyi geceler.
Efendim?
Merhaba Levent. Hasreti merak ettik. Nasıl oldu?
İyi iyi. Hastaneden çıktık. Şimdi eve bıraktım.
Tamam o zaman. Tekrar geçmiş olsun.
Aa Murat.
Efendim?
Şu yemek işini başka bir gün mutlaka yapalım, olur mu?
Tabii tabii. En kısa zamanda. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hastaneden çıkmışlar. Gayet iyiymiş.
Gözün aydın.